Soru: Dünyanın çektiği muazzam ıstırabın farkında mısınız? Maharaj: Elbette, sizden çok daha fazla farkındayım. Soru: Öyleyse ne yapıyorsunuz? Maharaj: Ben ona Tanrı'nın gözünden bakıyorum ve her şeyin yolunda olduğunu görüyorum. Bütün bu dertler insanın eseridir ve onlara son vermek de insanın gücü dahilindedir. Tanrı insanı kendi eylemlerinin sonuçlarıyla yüz yüze getirmek ve dengenin yeniden sağlanmasını talep etmek suretiyle ona yardım eder. Karma doğruluk için çalışan bir yasadır. O Tanrı'nın şifa verici elidir. Soru: Kendinizi nasıl idrak ettiniz ve ne oldu, değişen ne idi? Maharaj: Gurum ile otuz dört yaşımdayken karşılaştım. otuz yedi yaşımdayken kendimi idrak ettim. Haz ve acı üzerimdeki egemenliklerini yitirdiler. Arzudan ve korkudan kurtulmuştum. Kendimi hiçbir şeye gereksinim duymayan, bütünlük içinde doygun bir varlık olarak hissediyordum. Saf farkındalık okyanusunda, evrensel bilincin yüzeyinde fenomenler dünyasının sayısız dalgaları başlangıçsız ve bitimsiz bir şekilde durmadan yükselip alçalıyorlardı. Bilinç olarak onların hepsi benim, bütün olaylar benim, bütün bunları gözeten, koruyan gizemli bir kudret var. Bu kudret farkındalıktır, özdür, hayattır, Tanrı'dır. Her ne isim verirseniz işte o. Tüm varoluşun temeli ve ayakta tutan odur. Tıpkı altının tüm altın ziynet eşyasının temeli oluşu gibi ve öylesine bize yakın, öylesine bizimdir. İsmi ve şekli ziynet eşyasından soyutlayın, altın apaçık hale gelir. İsimden, şekilden ve bunların yarattıkları arzulardan ve korkulardan kendinizi kurtarırsanız geriye ne kalır? Hiçlik, boşluk kalır. Fakat o boşluk ağzına kadar doludur. O ebedi potansiyeldir. Bilincin ebedi edimsel oluşu gibi. Soru: Potansiyel derken geleceği mi kastediyorsunuz? Maharaj: Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi vardır onda ve sonsuzca fazlası da. Soru: Artık arzularınız ve korkularınız yok mu? Maharaj: Benim kaderim pek az resmi öğrenim görmüş, mütevazi bir esnaf, sıradan basit bir insan olarak doğmaktı. Hayatım da sıradan arzular ve korkularla sıradan bir hayattı.
Ne zamanki üstadıma olan inancım ve onun sözlerine itaatim sayesinde gerçek varlığımın farkına vardım, işte o zaman kaderi sona erinceye dek kendi başının çaresine bakması için beşeri tabiatımı geride bıraktım. Bazen zihinsel ya da duygusal eski bir tepki zihinde belirir ama derhal fark edilerek giderilir. Ne de olsa insan kişilik ile yüklü kaldığı sürece beşeri huylara ve alışkanlıklara maruz bulunmaktadır. Soru: Ölümden korkmaz mısınız? Maharaj, ben zaten ölüyüm. Soru: Ne anlamda? Maharaj, ben çifte ölüyüm. Sadece bedenime değil, zihnime de. Soru: Peki ama kesinlikle ölü görünmüyorsunuz. Maharaj, bunu siz söylüyorsunuz. Sanki benim durumumu benden iyi biliyorsunuz. Sizin beyninizde ve bedeninizde muazzam karmaşıklıkta bir iş sürüp gidiyor. Bunun bilincinde misiniz? Kesinlikle değilsiniz. Fakat dışarıdan biri için her şey zekice ve maksatlı bir biçimde yürür görünüyor. Bireyin tüm kişisel hayatının büyük ölçüde bilinç eşiğinin altına gömülebileceğini, bununla birlikte faaliyetlerini sağlıklı ve düzgün bir biçimde sürdürebileceğini neden kabul etmemeli? Soru. Ben size bir soru soruyorum, siz de yanıtlıyorsunuz. Sorunun ve yanıtın bilincinde misiniz? Maharaj, gerçekte ben ne işitiyor ne de yanıt veriyorum. Olaylar dünyasında soru vaki oluyor ve yanıt vaki oluyor. Bana bir şey olduğu yok. Her şey vaki oluyor. O kadar. Soru. Siz tanık mısınız? Maharaj, tanık ne demektir? Sadece bilgi. Demin yağmur yağdı ve şimdi yağmur durdu. Ben ıslanmadım. Ben yağmurun yağdığını biliyorum ama etkilenmedim. Sadece yağmura tanık oldum. İster evrensel, ister bilinç olsun, ister zihin olsun, bilincin yer aldığı ortama biz bilinç eteri deriz. Bilincin algıladığı her şey evreni şekillendirmiştir. Bu her ikisinin ötesinde olan, her ikisini taşıyan, ayakta tutan en yüce haldir ki o mutlak bir sessizlik ve sükunet halidir. Oraya her kim girerse gözden kaybolur. O sözcüklerle ya da zihinle erişilmez olandır. Siz ona Tanrı diyebilirsiniz veya en yüce gerçek. Fakat bunlar hepsi zihnin verdiği adlardır. O olma ya da olmama ötesi, adsız, içeriksiz, uğraşsız, kendiliğinden bir haldir. Soru. Her sabah haberlerde dünyanın yoksulluk, nefret, savaşlar gibi dertlerinin azalmaksızın devam ettiğini çaresizlik ve yılgınlık içinde görüyorum. Benim sorularım keder olgusu, onun nedeni ve çaresiyle ilgili.
Maharaj, siz karmaşa içindesiniz. Çünkü dünyanın içinde olduğunuza inanıyorsunuz. Dünyanın sizin içinizde olduğuna değil. Önce kim geldi? Siz mi? Ana babanız mı? Siz belli bir zamanda ve yerde doğduğunuzu, bir ana babanız, bir bedeniniz ve isminiz olduğunu hayal ediyorsunuz. İşte bu sizin günahınız ve felaketinizdir. Eğer onun üstünde çalışırsanız dünyanızı değiştirebilirsiniz elbette. Elbette çalışın, sizi kim durdurur? Cesaretinizi ve hevesinizi asla kırmadım. Nedenli olsun, nedensiz olsun bu dünyayı siz yaptınız ve onu değiştirebilirsiniz. Soru: Tanrı'nın gücü olmadıkça hiçbir şey yapılamaz. Maharaj, hepsi onun işidir, kuşku yok. Ben bir şey istemediğime göre bundan bana ne? Tanrı bana ne verebilir ve benden ne alabilir? Benim olan benimdir. Hatta Tanrı yokken bile benimdi, kuşkusuz. Benim duygusu, olma durumu o çok küçücük bir şey, bir ufacık noktadır. İşte bu benim kendi yerimdir. Onu bana kimse vermedi. Dünya benimdir. Onun üstünde yetişenler ise Tanrı'nın. Tanrı kendini bana adamıştır ve bütün bunları benim için yapmıştır. Tanrı'nın size yardım etmesi için sizin varlığınızı, var olduğunuzu bilmesi gerek. Fakat siz ve dünyanız rüya halleridir. Rüyada türlü azap çekebilirsiniz. Onları kimse bilmez ve size kimse yardım edemez. Soru: Ben sadece kutsal metinler okuyorum. Kendimi idrakin arayışı içindeyim ve rehberliğe ihtiyacım var. Lütfen söyleyin bana ne yapmam gerek? Maharaj, sizin öz varlığınız en yüce öğretmendir. Dıştaki öğretmen, guru, üstad yalnızca bir kilometre taşıdır. Sizinle birlikte hedefe yürüyecek olan ancak içteki öğretmendir. Çünkü o hedefin ta kendisidir. Soru: İçteki öğretmene kolayca erişilmiyor. Maharaj, madem ki o sizin içinizde ve sizinledir, bu ciddi bir zorluk olamaz. İçinize bakın, onu bulacaksınız. Soru: Ben içime baktığım zaman duyular ve algılar, düşünceler ve duygular, arzular ve korkular, anılar ve beklentiler buluyorum. Sonuçta bir bulut içine gömülüyor ve hiçbir şey göremiyorum. Maharaj, işte bütün bunları gören de, hiçbir şey görmeyen de içteki öğretmendir. Sadece o vardır. Diğer her şey var gibi görünürler. O sizin özünüzdür. Sizin umudunuz ve özgürlük güvencenizdir o. Onu bulun, ona sarılın. O zaman kurtulacak ve emin ellerde olacaksınız.
Soru: Sizin dünyanızın hakimi, yöneticisi kim? Maharaj: Burada yöneten ve yönetilen yoktur. Burada dualite türünden hiçbir şey yoktur. Siz sadece kendi fikirlerinizi yansıtıyorsunuz. Sizin kutsal metinlerinizin ve tanrılarınızın burada hiçbir anlamı yoktur. Benim dünyamda sadece varlığım var. Başka hiçbir şey. Sizler mülkiyet, nitelik ve nicelik fikirlerinizle zenginsiniz. Benim ise fikirlerim yok. Sizin dünyanızda çok mutsuz olurdum. Uyanmak, yemek yemek, konuşmak, yeniden uyumak ne kadar sıkıcı. Soru: Demek yaşamak bile istemiyorsunuz. Maharaj: Yaşamak, ölmek ne anlamsız sözler bunlar. Siz beni canlı gördüğünüz zaman ben ölüyüm. Siz ölü olduğumu düşündüğünüz zaman ben canlıyım. Nasıl bir karmaşa içindesiniz? Benim dünyam gerçektir. Sizin dünyanızda zihin ürünü. Soru: Gösterinin sona erdiği, insanın ölmek zorunda olduğu ve evrenin son bulduğu bir gün mutlaka gelmeyecek midir? Maharaj: Nasıl uykudaki bir adam her şeyi unutup yeni bir güne başlamak üzere uyanırsa ya da ölerek başka bir hayata doğarsa, öylece arzu ve korku dünyaları da eriyip kaybolurlar. Fakat evrensel tanık, en yüce benlik asla uyumaz ve asla ölmez. Yüce kalp ebediyen atar ve her atışında yeni bir evren var olur.